<laughs>
Allah Allah, bu ağlama sesleri Arda'dan mı geliyor fakir?
Bilmiyorum ki hayatım ya. Allah Allah, neden ağlıyor bu çocuk ya? Neden ağlıyor?
Bilmiyorum fakir, gel bir bakalım şuna, neden ağlıyor bu çocuk?
Yeter artık ya, yeter. <laughs>
Arda oğlum, neden ağlıyorsun oğlum ya? Allah Allah, Arda oğlum.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın ya, kim ağlasın? <laughs>
Arda oğlum ne oldu, neden ağlıyorsun oğlum ya?
Arkadaşım bir dakika. Bu videolar bizi çok uğraştırıyor. Eğer desteğinizi göstermek istiyorsanız bir tane abone olup bir tane de like atın. Tamamen ücretsiz. Hadi bunları yaptıysanız videomuza devam edelim. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
Anneciğim, öğretmenimiz dedi ki herkes yarın okula oyuncağını getirsin dedi. Ama benim tek oyuncağım bu ya. Ben bunu nasıl götüreyim şimdi okula?
Ne olmuş oğlum ya? Mis gibi oyuncak. Götür işte, Allah Allah.
Ya babacığım görmüyor musun? Bu bir kız oyuncağı ya. Eğer ben bunu okula götürürsem herkes benimle dalga geçecek.
Bir şey olmaz oğlum ya, dalga geçmezler, merak etme.
Babacığım ne olur bana yeni oyuncak alalım ya. Herkes yarın okula oyuncaklarını getirecek. Ben bunu mu götüreceğim ya? Bunu mu götüreceğim?
Canım oğlum, paramız yok ki ya, Allah Allah. Paramız olsaydı ben de sana çok güzel oyuncaklar alırdım yani.
Of ya. <laughs> Ben bu kız oyuncağını götürmek istemiyorum. Dalga geçecekler benimle işte. Of.
Merak etme oğlum, kimse seninle dalga geçemez. Hadi bakalım, geç okuluna, geç kalma, yürü.
Of ya, tamam gidiyorum ben. <laughs>
Evet çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Valla iyi öğretmenim ya, valla sizi sormak lazım ya.
Sağ olun çocuklar, ben de çok iyiyim. Size hatırladığınız gibi geçen hafta oyuncaklarınızı getirmenizi söylemiştim. Getirdiniz mi bakalım oyuncakları, çıkartın.
Evet hocam, ben getirdim oyuncaklarımı, çok güzel oyuncaklar getirdim.
Evet öğretmenim, getirdik oyuncaklarımızı.
Aferin size çocuklar. Şimdi herkes getirdiği oyuncaklarının masasının üzerine koysun bakalım. Tek tek kontrol edeceğim. Oo bebek polis evladım, sen ne oyuncağı getirdin böyle?
Öğretmenim ben Creeper oyuncağımı getirdim. Bu bir Creeper oyuncağı.
Ne, Creeper oyuncağı mı? Evladım patlamayalım şimdi sınıfın ortasında. <laughs>
<laughs> Hayır öğretmenim ya, patlamayız. Bu oyuncak bir Creeper, sıkıntı yok yani.
Peki evladım, şöyle sıradan devam edelim. Vay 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 kızım, sen ne getirdin böyle?
Ay öğretmenim, ben de çok güzel bir ahtapot oyuncağı getirdim. Ben bu oyuncağı çok seviyorum.
Vay canına, bu oyuncak tıpkı gerçek gibi, gerçek bir ahtapota benziyor. Aferin kızım, aferin. Şöyle sıradan devam edelim.
Öğretmenim ben de basketbol topu getirdim. Ben basketbol oynamayı çok seviyorum.
Vay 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 fakir zombi, demek basketbol topu getirdin evladım. Aferin sana, aferin.
Of ya, sıra bana gelecek birazdan. Ben oyuncağımı çıkartmak istemiyorum. Çok utanıyorum. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Evet Keko, vay canına evladım, sen ne getirdin böyle? Yoksa bu gerçek bir örümcek mi?
Valla yok öğretmenim ya, valla bu zararsız bir örümcektir ya. Valla sizin korkmanıza hiç gerek yok ya.
Evladım sen kafayı mı yedin? Oyuncak getir diyoruz, örümcek getiriyorsun, hayret bir şey ya.
Valla öğretmenim bu eğitimli bir örümcektir ya. Valla size saldırmaz ya.
Vay vay vay, demek bu örümcek eğitimli öyle mi?
Evet hocam ya, valla seyredin şimdi. Ula örümcek şu öğretmene bir saldır da görelim oğlum ya.
Ne, bana mı saldıracak? Hayır olamaz, çek şu örümceği. Aa, çok korkuyorum örümceklerden, olamaz olamaz. Aa.
Valla öğretmenim korkmayın ya, valla zehirli değildir ya, zararsız ya.
Neyse neyse biz şöyle sıradan devam edelim. Evet Ferdi, sen ne getirdin evladım, söyle bakalım.
Öğretmenim gördüğünüz gibi ben Pikachu'mu getirdim. Pikachu'mu ben çok seviyorum.
Vay vay vay, demek Pikachu getirdin evladım. Evet Rüzgar, sıra sende evladım, sen ne getirdin?
Öğretmenim görmüş olduğunuz gibi teknoloji harikası son model bir drone getirdim. Yani bu drone uçabiliyor.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum, bu bir drone mu? Aferin Rüzgar, aferin evladım.
Teşekkürler öğretmenim, çok pahalı bir drone bu.
Evet son olarak Arda kaldı. Arda evladım, senin oyuncağın nerede evladım, neden çıkartmadın?
Öğretmenim ben oyuncağımı çıkartmasam olur mu ya?
Evladım oyuncağını çıkartmazsan nasıl oynayacaksın ha? Çıkar bakayım oyuncağını, çıkar çıkar.
Ama öğretmenim ben oyuncağımdan çok utanıyorum ya, çıkartmayayım lütfen lütfen.
Bana bak, seni sersem oyuncağını çıkartmazsan sana 0 puan veririm, anladın mı?
Of öğretmenim ya, of ya, tamam çıkartıyorum oyuncağımı. Aa bu ne be Arda oğlum, sen ne getirdin oyuncak olarak? İşte öğretmenim benim oyuncağım bu, bir kız oyuncağı.
Ne evladım, sen kız mısın? Neden kız oyuncağı getirdin? <laughs>
Ay inanmıyorum, Arda'ya bakın, okula kız oyuncağı getirmiş. <laughs>
Oğlum Arda bu bibero. Oğlum Arda bu oyuncak ne lan böyle? <laughs> Kız mısın oğlum sen, kız oyuncağı neden getiriyorsun?
Arda evladım bu ne? Kız mısın sen?
Ula valla kız oyuncağı getirmiş ya, valla kızdır bu ya, kız Arda kız.
Öğretmenim Arda'nın kız oyuncaklarıyla oynadığını anlamamız lazımdı zaten, baksanıza kız gibi davranıyor. Hadi be oradan, kim kız gibi davranıyor? Bana bak, benimle böyle konuşma tamam mı? Yalan mı oğlum, baksana kız oyuncağı getirmişsin ya. <laughs> Bana bak, kız senin babandır tamam mı? Benimle böyle konuşursan çok fena yaparım seni, hemen lafını geri alacaksın.
Vay ula oğlum kavga çıkıyor oğlum, kavga kavga ula kavga ediyor.
Hadi be oradan, bundan sonra sana kız Arda diyeceğim ben, kız Arda kız. <laughs>
Vay vay vay, demek benim sınıfımda böyle terbiyesizlikler yaptınız öyle mi? O zaman bir işe başladıysanız bitireceksiniz. İkiniz de tahtaya kavga edeceksiniz.
Vallahi bana uyar, ben bu kız Arda'dan hayatta korkmam. Gel bakalım tahtaya, seni bir güzel pataklayayım. Sen mi beni pataklayacaksın ha, sen mi beni pataklayacaksın? Gel bakayım buraya. Sen bana nasıl kız dersin Rüzgar, nasıl kız dersin Şimdi seni mahvedeceğim, son duanı et bakalım. <laughs> Hadi be oradan, kız oyuncaklarıyla oynayan birisin sen. Senden dayak mı yiyeceğim ben? Gel bakalım buraya. Şimdi daha çok sinirlendim. Gel bakalım sen, gel bakalım. Gel bakalım buraya, mahvedeceğim. Aa! Aa, ne oldu buna ya? Tek yumrukta bayıldı. <laughs> Neyse, benimle uğraşmak neymiş öğrenmiş oldu.
Aferin Rüzgar, aferin evladım, çok güzel dövdün Arda'yı.
Sağ olun öğretmenim, sağ olun. Bunu dövmekte ne var ya? <laughs> Görürsün sen Rüzgar, görürsün. Mahvedeceğim seni, göreceksin. <laughs> Şuna bakın ya, kaçtı gitti. Kız oyuncaklarıyla oynamaya gitti galiba. Görecek onlar, görecek. Şu spor salonlarındaki abilere bak ya, ne kadar kaslılar. Acaba gizlice gidip onların protein tozunu mu içsem? Eğer oradaki protein tozunu alabilirsem ben de çok kaslı olurum. Evet evet, şimdi çaktırmadan gidip onların protein tozunu alacağım. Sonra da çok kaslı olacağım. Bekleyin beni, bekleyin. <laughs> Heh, işte protein tozu burada. Kimse beni görmeden bu protein tozunu almam lazım. Eğer bunu içersem çok kaslı olurum ve Rüzgar'ı dövebilirim. <laughs> Hemen içeyim şunu şöyle. Evet, çok güzel. İşte bu, çok kaslıyım. Kendimi çok kaslı hissediyorum. Yaşasın. Tamamdır, artık çok kaslıyım. Şimdi o Rüzgar'ı göstereceğim. Herkesin içinde rezil edeceğim onu.
Evet çocuklar, hepiniz de gördünüz, az önce Arda dayağını yedi ve kaçtı buradan kız gibi. <laughs>
Evet öğretmenim ya, nasıl da dövdüm ama onu. Korkak bir kız gibi kaçtı gitti buradan. <laughs>
Aynen kardeşim, çok fena dövdün ya, helal olsun.
Ay evet ya, tüm sınıfa rezil oldu Arda.
Demek tüm sınıfa rezil oldum ha. Şimdi göstermez miyim ben size, göstermez miyim? Oha kardeşim, ne olmuş buna böyle? Az önce hepiniz arkamdan atıp tutuyordunuz. Hadi bakalım, cesareti olan varsa çıksın karşıma.
Valla Arda, ben seni zaten çok severim kardeşim ya. Sen benim biricik kardeşimsin ya.
Hadi bakalım, yüreği yeten yok mu, çıksın karşıma. Eğer karşıma çıkmazsanız hepinizle tek tek yüzleşirim.
Evet çocuklar, Arda arkadaşınız doğru söylüyor. Rüzgar evladım sen de gel buraya. Şimdi ikinci maçınızı yapacaksınız.
Ne, ikinci maç mı? Öğretmenim ben zaten bir kere dövdüm ya, neden bir kez daha yapıyoruz?
Evladım, boks maçı dediğin iki tur olur. Hadi bakalım, zorlama, gel şuraya.
<laughs> Birileri korktu galiba, 3,5 kokusu alıyorum. Of öğretmenim ya, of ya, tamam geliyorum. Evet Rüzgar, hazır mısın? Benimle dalga geçiyordun. Hadi bakalım, geçsene şimdi de. Arda kardeşim, kavga bir çözüm yolu değildir. Konuşarak da anlaşabiliriz değil mi? Hayır efendim, konuşarak anlaşamayız. Şimdi yumruklarımız konuşacak. <laughs> Neyse gel bakalım buraya, kavga edelim. <laughs> Kafam. <laughs> <laughs> Ne oldu buna böyle ya, tek yumrukta yere yapıştı. <laughs>
Vay canına evladım, bravo, tek yumrukta yere serdin onu. Aferin oğlum, bundan sonra senin tüm notlarına 100 puan veriyorum.
Aha, bir daha Arda'ya asla laf atmayacağım. Ben dersimi aldım.